Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Ramazan Kavramları sözlüğümüzün ikincisiyle sizlerleyiz. Bugün bahsedeceğimiz kavram infak. İnfak, herhangi bir maddi karşılık beklemeden Allah'ın rızası ve hoşnutluğunu elde etmek amacıyla yapılan bütün yardımlara denir. Bu bakımdan infak, farz olan zekatı ve gönülden yapılan her türlü hayrı içermektedir. Zira mümin çevresinden mesuldür. Mazlumların, muhtaçların ihtiyaçlarına kayıtsız kalamaz. Unutmayalım ki infak yapmak malı azaltmaz, aksine bereketlendirir. Her mümin gücü nispetinde infak ederek Rabbine yaklaşır. Rabbine yaklaşmanın yolu yarattıklarından geçer.
Muhittin, ne oldu oğlum Kumsaz'daki o arazi? Oraya öyle bir site dikeceğim ki of, herkesin ağzı açık kalacak. Arazi geniş, beş bloktan altmış daire. Piyasası güzel. Dairelerin birini en az üç milyondan okuturuz. Ha tabii oğlum, ne sandın? Manastır'da bir yer var şimdi, onun peşindeyim. Fıstık gibi bir arazi. Manzaralı, büyük. Bir gör Muhittin, bir gör. Ha. İyi iyi, dükkanın geliri de iyi valla. İyi yer açtık biz onu kafeyi ya. Gençler akın ediyor oğlum. Üniversiteye de yakın. Para basıyor orası, para. <laughs> Neyse bak Muhittin, o arazi önemli oğlum. Düş onun peşine, haber bekliyorum. Hadi canım hadi. Hadi görüşürüz, kapattım.
Baba baba, bu kitapta okudum. Bizim zekat vermemiz gerekmiyor mu?
Zekat? Ha zekat. Oğlum bak ben onu hesapladım. Gel ben sana bir göstereyim onu. Oğlum bak şimdi. Ev desen zaten ihtiyaç. Evi biliyorsun. Yazlık ev desen zaten senede bir defa gidiyoruz. Kiralık ev desen zaten oranın kira geliri ancak bizim faturalarımıza yetiyor. Kışlık ev desen oraya gidiyorsun zaten kayak yapamıyorsun. Araba desen zaten mazotu çok pahalı. Anca mazotu para yetirebiliyoruz. Uçak desen e, uçak olmasa dedene nasıl gideceksin? Yat desen yatın zaten mazotu daha pahalı. Arabadan da daha pahalı. İşte bunların da hepsini hesapladığımız zaman geriye on lira para kalıyor. Al o da sana harçlık olsun ya da sen kaybedersin. Bu da bende kalsın.
Gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir dirhem yüz bin dirhemi geçmiştir buyurdu. Ashab-ı Kiram nasıl olur ya Allah'ın Resulü diye sorduğunda bir adamın iki dirhemi vardır. Yarısını tasadduk etti. Diğeri ise hayli zengin biriydi. O da hemen malının yanına varıp yüz bin dirhemini tasadduk etti buyurdu. Yani Allah katında değerli olan infak edilen malın değerinden çok infak eden kişinin ihlası ve samimiyetidir. Bir sonraki Ramazan kavramları sözlüğümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın efendim.